Aldım.
Can ver, can ver kendine. At flash.
Sage bak.
Sakin ol canım. Herkesten kah...
Oyunum gitmiş şeyi yapıyorum.
Boşuna yorulma.
Gel. Çabuk gel, çabuk gel. Buraya gel.
Ayakta kalan son.
Bir de önünde iki var.
Reyna indi.
Ver.
Spike A.
Çekiyorum önüne. Kör. Solda.
Bir düşman kaldı.
Helal. Spektrum var. Phantom al.
Son otuz saniye.
Helal. Sen bir yere mi gittin? Sen adam vurma, ben vurayım ya. Ne gidiyor?
Uf, rezillik.
Çok güzel.
Bir düşman kaldı.
Öldün çek.
Hemen öleceğim ya.
Ayakta kalan son.
Bitti gitti.
Tutma.
Yok evet.
Aynen.
Helal. Çok güzel. Oo, öldüm ya. Çok güzel. Mid gelebilir diğeri. Bakmıyorum he. Flash tutacağım.